Bitti. Şu an hayvanlarda besin çok az kaldı. Bunun zaten fermente olma süreci var. Bu bölüm hayvanlardan aldığımız sütle yeni yatırım yapacağız. Hızlı bir şekilde şunu bitirip hemen geçelim. Toplamda üç buçuk milyon tona yakın bir silaj var bu alanda. Toplamda şu üç kısma doldurdum. Gerçekten uzun bir süreç oldu. Yeni bölümün ardından video gelemedi bu yüzden. Uzun bir süreç oldu. Bu kalan iki kısımda ileriki dönemlerde zaten tekrardan tekrardan silajlarda dolar. yüzde doksan dokuzdayız. Kapsamlı silo şeklinde kapatma yapacağız şimdi. yüzde